Değerli izleyenler, ekranların başına hoş geldiniz. Bartın Dijital T V ile ana haber bültenimiz başlıyor. Bartın Belediyesi her geçen gün büyüyen, büyüyerek hızla gelişen kentin turizminin geliştirilmesine yönelik projelerine bir yenisini daha ekliyor. Bartın Belediye Başkanı Cemal Akın'ın yeni dönem projelerinden olan Atatürk ve Şehitlerimiz Müzesi projesi için ihalenin yapıldığını söyledi. Bartın Belediye Başkanı Cemal Akın, müzelerin şehrin gelişimine önemli katkı sağladığını ve Bartın'ı müzeler şehri yapmak istediklerini söyledi. Yeni dönem projeleri arasında olan Atatürk ve Şehitlerimiz Müzesi projesini ilimize kazandırmak için çalışmalara başladıklarını ifade eden Başkan Akın, ihalesi yapılan müze için bir ay içerisinde yer tesliminin yapılacağını söyledi. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimizin hatıralarının yaşatılacağı Atatürk ve Şehitler Müzesi'nin kentimizin turizminin gelişimine de önemli katkıda bulunacağını belirtti.
İhale süreci EKAP'a girildi, müracaatlar oldu, ihaleler yapıldı. Ayın dördü itibariyle sonuçlandı. İhale olmakla bitmiyor. İşte itiraz süresi var, ondan sonra imza süresi var, yer teslimi var. Eğer her şey düzgün giderse bir ay sonra falan biz burada yer teslimi yaparız diye düşünüyorum. Burası Atatürk ve Şehitler Müzesi yapacağız. Dört katlı bir bina görüyorsunuz. Her katına ayrı olacak. Bütün şehitlerle ilgili varsa veriler, verileri de koyacağız. on beş Temmuz'la ilgili de koyacağız. Çanakkale Savaşı'yla da ilgili koyacağız. Kurtuluş Savaşı, İstiklal Savaşı hepsi içerisinde olan bir müze olacak burası. Tarih görecek, Bartın'da tarihi görmüş olacak. Bartın şehitler de kimlerdir? Onlar da ibarelerini görecekler. İleriye Bodasaki binası yapıp eğitim müzesi yapacağız. O binasını da yapacağız orada. O biraz daha pahalıya mal olacak. Çünkü bu bin yedi yüz altmış T L'ye K D V dahil oldu. Bartın'da artık bunlar kalıcı hizmetler bunlar. Ee, mesela kanalizasyon yaptığımız gibi, itfaiyenin oraya ya-, aratmayı yaptığımız gibi, itfaiye yaptığımız gibi, e, efendim ulaştırmaya yaptığımız gibi bunlar hep kalıcı hizmetler nihayetinde. Ve Bartın'da ilkler bunlar. Bartın'da ilkler yapıyoruz biz. Bartın'da ilkler yapıyoruz. Bu ilklerden bir tanesi de bu Atatürk ve Şehitler Müzesi. İnşallah bu da e, bir yıllık bir süreç verildi bildiğim kadarıyla. Yani bir ay sonra başlarsa bu hangi aydayız? Haziran, Temmuz'un on beşine başlarsa bir dahaki seneye Temmuz'da, Ağustos'ta açarız diye düşünüyoruz. Hep ben önemli günlerde açarım. Buraya önemli gün. Yani hangi önemli güne denk gelirse, otuz Ağustos'a mı denk gelir, Yoksa yirmi dokuz Ekim'e mi denk gelir? Hangi zamana gelirse de önemli günlerde açıyoruz biliyorsunuz.
İçişleri Bakanlığı'nın valiliklere gönderdiği talimat doğrultusunda maske takma zorunluluğuna uymayanlara artık dokuz yüz lira ceza kesilecek. Covid on dokuz tedbirlerinden maske kullanımı zorunluluğuna ilişkin seksen bir il valiliğine on sekiz Haziran'da talimat gönderen Sağlık Bakanlığı, yirmi iki Haziran Pazartesi gününe kadar bu kuralı ihlal edenlerin uyarılıp bilgilendirilmesini, o tarihten itibaren de maske takmayanlara Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu'nun iki yüz seksen ikinci maddesi uyarınca dokuz yüz lira idari para cezası kesilmesini istemişti. Arasında Bartın'ın da bulunduğu otuz kadar ilde zaten maske takma zorunluluğu bulunuyor ve bu illerde maske takmayanlara beş bin üç yüz yirmi altı sayılı Kabahatler Kanunu'nun otuz ikinci maddesi gereğince üç yüz doksan iki T L idari para cezası uygulanıyordu. Sağlık Bakanlığı'nın söz konusu yazısı ile ülke genelinde maske takmamanın cezasına standart getirildi ve para cezası dokuz yüz T L'ye çıkarıldı. Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı ilimiz sınırları içinde maske kullanımına yönelik çok ciddi denetimler yaparken zorunluluğa uymayanlara yönelik idari para cezası yaptırımında bulunulmasını sağlıyor. Bu kapsamda Bartın İl Jandarma Komutanlığı ekipleri sorumluluk sahasında bulunan ilimizin tatil beldesi İnkum'unda da sürekli olarak vatandaşlara yapılan anonslarla hijyen, maske ve sosyal mesafe hatırlatmalarında bulunurken tüm uyarılara rağmen maske takmayanlara da hem kendi hem de toplum sağlığını tehlikeye attıkları için para cezası kesiyor. Bakanlık talimatı ile dokuz yüz T L'lik yeni ceza yürürlüğe girmeden önceki beş günde İnkum'unda maske takmayan yirmi altı kişiye İl Hıfzı Sıhha Kurul kararına aykırı hareket ettikleri gerekçesiyle beş bin üç yüz yirmi altı sayılı kanunun otuz ikinci maddesi uyarınca kişi başı üç yüz doksan iki T L'den toplam on bin yüz doksan iki T L idari para cezası kesildi. Özel çocuklar üç aylık aranın ardından eğitime yeniden başladı. Özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde yeni dönem için hazırlıklar yapılırken okullarda koronavirüs riskine karşı bütün önlemler alındı. Salgın nedeniyle eğitime ara veren özel eğitim ve rehabilitasyon merkezleri koronavirüs önlemleriyle yeniden açıldı. Özel eğitim uzmanı Bediye Hepkaya her ders öncesi ve sonrası sınıfların ve kullanılan tüm materyallerin dezenfekte edildiğini belirtirken öğrencilerin hijyenine de dikkat ettiklerini söyledi. Pandemi süresi sonrasında özel öğrencilerle temas kurma noktasında eğitim anlamında bazı sorunlar yaşandığına da dikkat çeken Hepkaya, velilere de bir takım önerilerde bulundu.
Ee, Bediye Hepkaya, özel eğitim uzmanıyım. Yaklaşık beş yıldır kurumda çalışıyorum. Ve öncesi ve sonrasıyla karşılaştırırsak tabii eğitim verme noktasında bazı sıkıntılarımız oluyor. Çünkü özel eğitimde temas çok önemli. Bir kere hem pekiştireç sunma noktasında hem çocuğa fiziksel yardım yapma noktasında e, temas kurmamız gerekiyor. Şu an bizim en büyük sıkıntımız eğitim verirken bu. Çocuklarımızla çok fazla duygusal yakınlık kurmakta zorlanıyoruz. Bir de dil konuşma noktasında işte maske kullanmak zorunda olduğumuz için bizim dudak hareketlerimizi, dil hareketlerimizi görmekte zorlanıyorlar.
E, bu e, biraz bize sıkıntı yaratıyor. Velilerle kurduğumuz bağ da çok önemli bu noktada. Çünkü velilerin bize güvendiğini düşünüyorum. Hani veliler güvenmeseler tedirgin olurlar. Ben velilerde tedirginlik görmüyorum. E, gören velilerimiz zaten kendisi içi rahat bir şekilde gönderiyor.
Bartın'da on sekiz yıldır hizmet veren bir rehabilitasyon merkezi kurucusu Gürkan Akdağ da kurumlarında alınan koronavirüs önlemlerinden bahsederken on beş Haziran itibariyle eğitime yeniden başladıklarını belirtti. Gerek araçlarda gerekse kurum içerisinde üst seviyede önlem aldıklarını ve koronavirüs tedbirlerine uyulduğunun altını çizen Akdağ, velilere ve öğrencilere karşı sorumluluk bilinciyle hareket ettiklerini belirterek şunları söyledi.
Özel İlk Değişim Özel Eğitim Rehabilitasyon Merkezi'nin kurucusuyum. Aynı zamanda özel eğitim uzmanıyım. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de pandemi sorunu ve kovid on dokuz salgınıyla birlikte biz de Cumhurbaşkanlığı genelgeleri doğrultusunda on altı Mart'ta kapatıldık. Çocuklarımızla öyle özel bağlarımız var ki bu süreçteki ayrılık bize çok zor geldi. Sağlık Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın iç yönergelerle bizim tarafımızda sunmuş olduğu genelgeler doğrultusunda biz on beş Haziran tarihi itibariyle kurumumuzu açtık. Tabii on beş Haziran'dan önce kurumumuzu bu genelgeler doğrultusunda bütün pandemi bilgilendirmeleri, dezenfektasyon çalışmaları, el dezenfektasyonları, işte sosyal mesafe kurallarına yönelik çalışmalar, kurumda genelgenin içerisinde ne hangi madde varsa tüm maddelere göre hatta biz daha fazlasını ekleyerek bununla ilgili çalışmaları yaparak kurumumuzu hazır hale getirdik. Çalışma şeklimiz daha önceki çalışma şeklimizden biraz farklı oluyor. Örnek verirsem kurumumuza bir gün içerisinde altmış tane öğrenci gelmesi gerekirken biz daha az insanın, daha az kişinin birbirleriyle diyalog kurmasını sağlayabilmek için programımızı seyrelttik. Gün içerisinde her dersten sonra sınıftaki dezenfektan çalışmaları devam ediyor. Gün bittikten sonra bütün bina tekrar dezenfekte ediliyor. Servislerimiz her an servisten başlangıcında ve sonunda geldikten sonra dezenfektan çalışmaları gene yapılıyor. Ayrıca da gün bitiminde belediyenin dezenfektan çalışmaları yaptığı yerlere gidilerek oradaki belediyenin verdiği hizmetten de ayrıca dezenfekte ediliyor servislerimiz. Biz şunu yaptık. Okullar başlamadan bir hafta öncesinde hazırladığımız bir anket çalışmamız ve onlara sorduğumuz bazı sorular vardı. Herkesi yerinde, evinde ziyaret et. Burada sorduğumuz sorular işte şehir dışıyla diyaloglarınız var mı, yurt dışında diyalog kurdunuz mu, pandemi sürecinde yakınlarınız etkilendi mi gibi sorularımız vardı. Bu sorulara yönelik bunları aldıktan sonra burada risk analizlerini ortaya çıkardık. Bazı velilerimizin şehir dışı organizasyonlarla irtibatı vardı. Yani şehir dışına çıkmış ya da gelmiş. Biz onları programlara yerleştirmedik. on dört gün süreyi bekleyerek programımıza işte Temmuz'un başı itibariyle onları yerleştirdik. Bu süreçleri takip ediyoruz. Kurumda devam ederken de şu anda bunlara çok dikkat ediyoruz. Yani velilerden buna yönelik özel taahhütnameler aldık. Aynı zamanda çalışma, çalışanlarımızdan özel taahhütnameler aldık. Bunları bildirme sorumlulukları var bize. Velilerimize de pandemi eğitimi ayrıca veriyoruz. Rehberlik servisimiz aracılığıyla bunun eğitimleri küçük gruplar halinde. Bizde de pandemiye yönelik Öğretmenlerimiz öğrencilerine eğitim veriyorlar burayı da. Çünkü bizim
Bartın İl Genel Meclisi Başkanı Kenan Dursun, Çakraz plajında yeni düzenleme çalışması yapıldığını açıklarken, can kurtaran hizmetiyle birlikte artık Bartın sahillerde can kaybı yaşanmadığına dikkat çekti. Bartın İl Özel İdaresi, sorumluluk alanında bulunan sahillerde çalışmalar yaparak il turizmine büyük katkı sağlamaya devam ediyor. Hayata geçen projelerle birlikte Bartın sahilleri bambaşka bir görünüme kavuşup turizm için marka olabilme yolunda ilerlerken, Bartın İl Genel Meclis Başkanı Kenan Dursun, Çakraz sahilinde yeni bir düzenleme çalışması yapıldığını söyledi. Ayrıca can kurtaranların da yeni sezon için göreve başladıklarını belirten Meclis Başkanı Dursun, sahillerimizde artık can kaybı yaşanmadığına da dikkat çekti.
Özellikle temizlik açısından e, tedbirlerimiz var. Kumsallarımızı düzenliyoruz. Güzelcesarımız, Büyük Kızılkum, Hatipler, Muga'da, Çakraz. Şimdi Çakraz'da e, yeni bir e, plaj düzenlemesi bir hafta önce başladı. Sezona yetiştirme gayretimiz var. Çakraz'ımızı da, Güzelhisar'ımızı da, her tarafımızı, bizim denize girebilecek plajlarımızı özellikle e, dışarıdan gelen, Bartın'daki Karadeniz'in akıntısını bilmeyen, çeken akıntısını bilmeyen vatandaşlarımız açısından çok tehlikeli bir deniz Karadeniz. Bunu tabii sözle anlatıyoruz ama bunu orada anlayamayanlar da oluyor, olmuyor değil. E, tabii bunların tedbirini de can kurtaran hizmetlerimizle, e, bizim görev ve sorumluluk alanımızdaki bütün sahillerimizde bu sene daha tedbirliyiz. E, yaklaşık yirmi tane can kurtaranımız, yedi sekiz tane jet botlarımız, jet skilerimizle biz can kurtaran hizmetlerimizi, hizmetlerimizi profesyonel arkadaşlarımızla vereceğiz. Son dört yılda Bartın'da bizim görev alanımızda bir tane can kaybı oldu. Onun da otopsi sonucunda kalp krizinden öldüğünü biliyoruz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Böyle bir tedbiri özel idare olarak almamış olsaydık, onlarca vatandaşımız, insanımız bu plajlarda yitirilmiş olacaktı, canları yanmış olacaktı. Ama biz onların canlarının yanmaması adına bu tedbirleri, hangi tedbirleri almamız gerekiyorsa hiçbir kaynaktan, masraftan çekinmeden oradaki tedbirlerimizi, çalışmalarımızı itinayla, güvenle yapmaya çalışıyoruz.
Bartın Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Orhan Uzun, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından düzenlenen çevrim içi tanıtım günlerine katılarak aday öğrencilerle bir araya geldi.
Bartın Üniversitesi Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Yüksek Öğretim Kurumları sınavına hazırlanan adaylara yönelik gerçekleştirilen çevrim içi tanıtım günlerinde tanıtıldı. Milli Eğitim Uzmanı Yasin Elçi moderatörlüğünde gerçekleştirilen etkinlikte Bartın Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Orhan Uzun soruları cevaplandırdı. Bartın Üniversitesi'nin dokuz fakülte, bir yüksekokul, üç meslek yüksekokulu ve enstitüsü bünyesinde yer alan programların anlatıldığı tanıtım günlerinde öğrenci odaklı eğitim ortamından bahsedildi. Kariyer planlaması doğrultusunda tavsiyelerde bulunulan etkinlikte Bartın'daki kaliteli eğitim ortamı, güvenli şehir ve konaklama imkanlarının önemi de vurgulandı. Tanıtım günlerinde üniversitemizin istihdam odaklı programlarının yanı sıra lisansüstü programlar anlatılarak yurt içi ve yurt dışı öğrenim imkanları, çift anadal ve yandal uygulamaları noktasında sunulan fırsatlar aktarıldı. Çevrim içi etkinliğe Osmaniye'den katılan Yusuf Fatih Polat ile Kayseri'den katılan Rümeysa Tandoğan'ın da sorularını cevaplandıran Rektör Uzun, aynı zamanda benim tercihim etiketiyle sosyal medya üzerinden gelen paylaşımlara da yanıt verdi. Programın sonunda aday öğrencilere de seslenen Rektör Uzun şunları söyledi.
Öncelikle e, Bartın'dan e, programa katılan, canlı yayına katılan öğrencilerimizi, sizleri ve e, bütün bizi izleyenleri e, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. E, evet, üniversitemiz iki bin sekiz yılında kurulmuş genç ve dinamik, üretken bir bilim yuvasıdır. Üniversitemizin bulunduğu, e, evet, pek çok, e, mesela Ulus ilçemizdeki ormancılık programımızda otantik öğrenme modellerimizden birisini e, bizzat hayatın kendisinin öğrenme ortamına dönüştüğü e, bir e, eğitim öğretim e, sisteminden bahsediyoruz. Ayrıca ileri teknoloji, aynı zamanda araştırmaya dönük laboratuvarlarımızda öğrencilerimiz eğitim öğretimlerini sürdür, sürdürmektedir.
Bartın Belediye Başkanı Cemal Akın Başkanlığında başkan yardımcıları ve daire müdürlerinin katılımı ile her müdürlüğün çalışma programları ve vatandaşlardan gelen taleplerin değerlendirildiği haftalık daire müdürleri toplantısı yapıldı. Bartın Belediyesi iki bin yirmi yılında tamamlanması planlanan projelerle ve çalışmalarla ilgili değerlendirme toplantısına Başkan Yardımcıları Necmi Balık, Ahmet Kömeç, Erol Demirkoparanoğlu ve Hasan Arınan ile daire müdürleri katıldı. Toplantının ardından açıklamada bulunan Başkan Akın, Bartın Belediyesi olarak çok önemli bir görevi ifa ediyoruz. Halkımızdan aldığımız yetkiyle milletimizin parasını en iyi şekilde değerlendirerek uzun yıllar hizmet edecek yatırımlar yapmaya gayret gösteriyoruz. Bu yatırımları yaparken de titizlikle çalışılmasını istiyoruz. Halkımız her şeyin en iyisine layıktır. Gece gündüz demeden, yorulmadan çalışmaya devam edeceğiz, dedi.
Bartın Dijital T V'de yayınlanan Spor Vizyon programına konuk olarak katılan Kemerspor Bayan Futbol Takım Teknik Direktörleri Öznil Özdem ve Öznur Özdem, Bal Ligi ve genç oyunlar ile ilgili açıklamaları spor kamuoyunda yankı buldu. Bartın Dijital T V'de yayınlanan Spor Vizyon programına konuk olarak katılan Kemerspor Bayan Futbol Takımı Teknik Direktörleri Öznil Özdem ve Öznur Özdem, Bal Ligi ve genç oyuncular ile ilgili açıklamaları spor kamuoyunda yankı buldu. Sezon başı U on iki Ligi'nin kaldırılmasını değerlendiren Öznil Özdem ve Öznur Özdem kardeşler, kadroya giren yaşı büyük oyuncuların genç oyuncuların önünü kestiğini ifade ettiler. Altyapı ile ilgili önemli açıklamalarda bulunan Öznur Özdem, Bartınspor'un altyapıdan mutlaka oyuncu çıkarması gerektiğini belirtti. Dışarıdan fazla oyuncu alınmasına karşı olduklarını belirten Öznur Özdem, altyapıda oynayan oyunculara güvenilmesi gerektiğini ifade etti. Bal Ligi'nde mücadele eden takımların iyi bir bütçe yaparak üçüncü lig hedefiyle ligde mücadele etmesi gerektiğini belirten Bayan Teknik Direktör Öznil Özdem, koşmayan oyuncuyu hiçbir zaman tercih etmediklerini belirtti. Bartınspor'un Bal Ligi'nde bir hedef koyması gerektiğini belirten Öznur Özdem, teknik direktör ile uzun vadeli bir anlaşma yapılması gerektiğini ifade etti.
Yok.
Dönemlik yaptığınız planlarda başarılı olamazsınız. Yani ben bu sene bunu alacağım, bununla devam edeceğim dediğiniz zaman o başarısız olduğu zaman ikinci plan devreye girmez.
Evet.
Yani ben her zaman söylüyorum A planı, B planı ve hatta gerekirse bir C planının olması lazım.
A planı, B planı. Evet.
Yani siz bir hoca alacaksınız.
Tamam.
O hocayla sözleşme imzalayacaksınız ama üç yıllık ama beş yıllık. Hoca tercihi sizindir. Ben onu bir şey diyemem. O dört yıl boyunca bir hedef koyacaksınız. Ben dört yıl içerisinde üçüncü lige çıkacağım veya üç yıl içerisinde üçüncü lige çıkacağım.
Tamam.
Bir hedef koymanız lazım. Bu hedef doğrultusunda bir kere Bartın'ın var mı yok mu onu da bilemiyorum. Yorum da yapamayacağım ama scout ekibinin olması lazım.
Yok hocam.
Oyuncu izlemesi lazım.
Yok. Öyle bir ekibi yok.
Yani oyuncu izleyip genç oyuncuları buraya kazandırıp belki ilk üç dört yıl dört beşlerde bitirip dördüncü yılda artık şampiyon olup üçüncü lige çıkması lazım.
Hocam dışarıdan genç yeteneklerden bahsediyorsunuz.
Ya dışarıdaki genç yetenekler onları da kazandırabilirsiniz.
Var hocam, onları da kazandırabilirsiniz, öyle değil mi? Tamam.
Ama ben öncelikle her zaman söylüyorum. Bartın'da çok yetenekli oyuncular var.
Evet.
Bakın Berat Yaman,
Ber Berkay.
Yiğit Can Eker.
Yiğit Can Eker, yani Berkay, Eren Çomak, ya bunlar heh, bunlar oynayabilir.
Berkay, Erhan Çomak var. Hüs Hüsnü Ot Galatasaray'a gitti şimdi mesela.
Bu ligi kaldırabilecek yapıya sahip oyuncular. Çünkü bu çocuklar sonuçta profesyonel olduklarında Karaspor'da ikinci ligde oynayacaklar.
Serdar Serdar Güney var Kara, şey, Zonguldak'ta oynayan. Geçen hafta o da on yedi yaşında.
Evet. Ha, ya siz bunları alıp bünyenize katıp bir hedef koyarsınız. üç yıl dersiniz. Ben üç yıl boyunca Bal Ligi'nde oynayacağım ama üçüncü, üçüncü senemde ben hedefimde üçüncü lige çıkacağım.
Evet. Ama teknik direktör aynı olacak diyorsunuz. Yani bütün, evet, tamam.
Teknik direktör aynı olacak. Bakın ne kadar hoca değişirse oyuncular o kadar problem yaşar.
Evet.
Çünkü herkesin yoğurt yiyişi farklı. Bir ekip seçersiniz bu ek- ve o ekibinize güvenirsiniz.
Evet.
Sonuna kadar onun yanında olursunuz.
Gelecek planlaması önemli.
Dersiniz ki ben üç yıl boyunca seninle buradayım hocam.
Evet.
Ben senden üç yıl sonunda şu hedefleri istiyorum. Bu hedef bana ulaştıracaksın. Seni de göndermeyeceğiz. Oyuncularını sen tercih edeceksin. Scout ekibin varsa oyuncuyu izlemeye de gönderebilirsin. Yani bu, bu bir planlamadır. Yani bence hoca değişikliği fazla olunmaması taraftarıyım.
Tamam.
Bu benim şahsi düşüncem tabii ki.
Oyuncular da her sene değişiyor.
İki tane stoper getiriyorsunuz. İkisi de stoper olarak birbirinden haberdar değil. <laughs> İlk defa orada merhaba merhaba, nasılsın, iyi misin?
Tamam.
İyi, tamam, ben stoper, sen stoper. Ömürlerinde ilk defa birbirlerini görmüşler. Üç hafta hazırlık yapıyorsunuz ve uyum bekliyorsunuz.
Hocam, hayır bir de maç başla.
Bu uyum oluşmaz.
Bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yarın akşam yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.
Exactly.